Yine giriş piyancıda yakıyordu fitili, yak basıyordu stili, bas çakıyordu free kick. Katliam başı sonu bir film, gel yaşıyoruz bitiripler yapıyoruz bu işi. Yapıyoruz bu işi, batı ve doğru eşi. Pop okulu bu rejim aşıyor seni bu eşek. Severim Rus'u bir de ruleti, kusuyor gibi bu herif. Pusuyor musun poezi? Çevirdiniz arkamızdan onca iş, bir gün döner demiştim size geri. Yavaş yavaş bak fire verin. Yılların kültürü hip hop, sokaklar dile gelir. Bak artık birebiriz, yok kral ne de vezir.
Bu bir master plan, Sweet Bloody Clan. Kafan kırılır error, estirme lan terör. Burası benim kids'im ghetto, herkesin kolunda teto. Kreuzberg City Mod, City of.